Evet arkadaşlar, Samsung'un şarjı bitti. Şimdi takacağım bakalım Powerbank'imizin ne kadar şarjı kaldı en son. Kalan şarjı bu Powerbank'imizin. Telefon sıcak, bayağı sıcak olduğu için geç şarj olur. Telefonunuz çok ısındıysa muhtemelen geç şarj olacaktır. Bu arada telefonunuz böyle ısınmışken Powerbank'ten beraber buzdolaba 2-3 dakika atın. Daha hızlı şarj olur yani. 27 watt çekiyor, çok güzel. 28 watt çekiyor. Bu halde direkt ısınmışken dediğim gibi buzdolabı atın. 2-3 dakika bekledikten sonra geri çıkartın. Hemen geri çekin. Derin dondurucuya atın. 29 mu 26 mı lan? Derin dondurucun dediğim gibi hakikaten ona koyun. Bakalım ne yapacak. 26 watt çekiyor şu an. Güzel 27 watt çekti. Evet. Arkadaşlar bunu 10 versiyonu biliyordunuz. Şarjı 5'e indiği zaman yanıp sönüyordu böyle. Bu da o da mesela böyle üçgen, dörtgen şarjı birden böyle 1'e inmeden direkt kesiyordu. Bunu 10 binliğini biliyoruz tabi. O da aynı böyle yapıyordu. Sonra ben 2-3 kere şarj ettim bunu. 2-3 kere şarjdan sonra bunlar da böyle bir şey herhalde. 5'te başlıyor direkt yanıp sönmeye. Sonra bazen 4'te elektriği birden kesiyor. Şimdi 1'e kadar inmiş. Bazen 3'te kesiyor. 3'te kestiği oluyor. 2'de kesiyor. Bazen 1'e inmeden kesiyor. Böyle bir alet bunlar. Şimdi tam bir tane şarj var. Bakalım ne yapacak. Göreceğiz. Bakacağız. Arkadaşlar telefonumu neredeyse 4 kere değil de 4 kereye yakın şarj yaptı sayılır. Ben yine video atacağım size biraz sonra. Yani ne desek arkadaşlar buna 3,5 kere mi şarj desek? 3,5 kere değil de 4 kere yakın bir şarj yaptı. Yani sıfırdan 86'ya getirdi. Şu anda işte dolum süresi bu. Hala yanıp sönüyor yani. Her an bitebilir tabii bunun şarjı. Bakacağız ne yapacak. Da fullleyeceğini pek sanmıyorum. Arkadaşlar şimdi sıfırdan 96'ya getirdi. Yani toplamda 396 diş ekledi. Neredeyse 4 kere şarj etti. 4 kereye çok az kala bir şarj etti. Dediğim gibi 396 dişi eklemeyi becerdi. Başka denemeler de yapacağım bundan. Evet, sıfırlar yakmış. Arkadaşlar daha devam ediyor. Yan tarafa bastım ya, 97. <laughs> Artık kapandıkça düğmeye basacağım yandan. Kapandıkça artık nereye kadar açabildiğim yere kadar <laughs> açıp tekrar enerji vermeye çalışacağım. Arkadaşlar tamam da powerbank hani elektriği kesti. Yani şimdi anlamadım ben bundan bir şey. Nasıl oldu bu? Yani şarj oluyor diyor. Elektriği kesti halde şarj oluyor diyor. Yani gerçekten anlamadım ya.